Cümleten selamünaleyküm. Senin de mi yutkunma fobin var? Anksiyeten var, panik atağın var. Panik atağı bir hastalık olarak mı görüyorsun? O zaman mutlaka benim sayfamı ziyaret etmen gerekiyor. YouTube kanalımda ücretsiz olarak videolar paylaşıyorum. Her gün elimden geldiği kadar canlı yayınlar yapmaya gayret ediyorum ve canlı yayınlarda sorularınızı cevaplıyorum. Mutlaka kanalımızı ziyaret et ve kanalımıza abone ol. Buluşmak üzere inşallah. Hayırlı günlerin olsun. Cümleten selamünaleyküm. Bugün gördüğünüz üzere e, tahtada bir şeyler anlatmak istiyorum Allah'ın izniyle. E, çok fazla da kamera gidip gel yapıyor. O yüzden önüne de geçme, geçmemeye gayret edeceğim. Bu şekilde anlatayım. Bugün anlatmak istediğim konu zaten başlıktan da anlayacağınız üzere bana sorulan şöyle bir soru var. Gerçekten sıklıkla karşılaştığım sorulardan bir tanesi. E F T çalışmalarına başladıktan sonra aklıma daha çok olumsuz şeyler gelmeye başladı. Yani eski travmalarımı hatırlamaya başladım ve bu duygulardan artık kurtulamıyorum. Tabii ki de ondan sonra şöyle bir şey geliyor. Keşke hiç E F T çalışması yapmasaydım deniliyor. Şimdi bu konuya bir açıklık getirelim. Neden E F T çalışmasına başladıktan sonra daha çok böyle travmatik olaylar aklımıza geliyor? Onu bir inşallah açıklığa kavuşturalım. Burada da zaten az bir şey anlayacağınız üzere bilinçaltı, onu anlatacağız. Travma kutusu. Kutus yazmışım. Travma kutusu. Yani şöyle bir şey. Benim şimdi e, resim pek iyi değildir ama şöyle bir kafamızı düşünelim. Ağzımızı, gözümüzü, burnumuzu yapalım. Beynimiz burada. Şimdi belki hatırlayanlarınız vardır. Belki bunu tecrübe etmiş olanlarınız vardır. Annenizle babanızla görüşürsünüz veya sizden yaşça büyük olan birisiyle muhabbet ettiğinizde derler ki şu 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 hadiseyi hatırlıyor musun? Ee, şöyle şöyle olmuştu. Ee, veya çok korktuğunuz bir anı olabilir. Travmatik bir anı olabilir. Ama anneniz babanız size bunu hatırlatmaya çalıştığında siz dersiniz ki yok ya ben onu hiç hatırlamıyorum ya, nasıl olmuştu bir anlatsana yani falan der. Çok yakın akrabamda şöyle bir travma var. Küçükken, kendisi küçükken e, onu küçük bir köpek ısırmış. Ya kendi yaşı o zaman ama belki dört, beş, altı o civarlarda, yani sıfır ile yedi yaş arasında köpek ısırmış. Ee, ve kendisi bu hadiseyi hatırlayamıyor. Yani bilinçaltı onu travma kutusuna yerleştirmiş. Bu travma kutusu nedir? Ayrıca bu travma kutusu, yani ben kendim isimlendirdim bunu travma kutusu diye. Ee, travma çöplüğü yazacaktım aslında ama dedim öyle bir şey yazmayayım şimdi. Kutu olarak e, hayal edebilirsiniz. Bilinçaltı küçükken yaşadığı hadiseleri böyle bir kutunun içine yerleştirir. Neden yapar bunu? Siz küçükken size mantıksız gelen, yani bir türlü bunu mantık çerçevesinde evire çevire bunu anlayamadığınız için, küçükken öyle bir kabiliyetiniz olmadığı için, duygusal baktığınız için konulara, travmatik anılar size küçükken çok fazla stres yaşatacağı için beyniniz sizi böyle korumaya alır.
Yani o hadiseyi sana daha bir daha hatırlatmaz. O acıyı çekme diye. O acıyı çekme, bununla çünkü baş edemeyeceğin için buna karşı da bir şey yapamayacaksın, bir önlem de alamayacaksın. Yaşın da çok küçük. O yüzden bu hadiseyi hatırlama diye onu gider bilinçaltında bir yere bastırır. Bak, kaybolup gitmez. O orada artık bir yerde var ama derinlerde bir yerde bir kutunun içinde artık saklanıyor. Bilinçaltı kutusu. Bilinçaltı bunu neden yapıyor? Sizi korumak için. Tekrar tekrar o stresi yaşama, o korkuyu yaşama diye küçükken böyle bir şey yapabiliyor. O yüzden siz bazı travmaları ilk başta hatırlayamıyorsunuz. Ama E F T çalışmasına başladınız. Diyelim ki benim gibi şu an otuz altı yaşındasınız. otuz yaşından sonra E F T çalışması nedir? Ve hayatınızda bir takım şeylerin doğru gitmediğini, ters gittiğini öğrendikten sonra E F T çalışması gibi bir şeyle karşılaşıyorsunuz. Ve artık diyorsunuz ki oha ne güzel bir şey ya. Ben hayatımda demek ki bazı şeyleri artık değiştirebilirim düşüncesine kapılıyorsunuz. Doğru bir düşünce zaten. Değiştirebilirsiniz Allah'ın izniyle. Ondan sonra şunu yapıyorsunuz. Bu travma kutusunu açmayı kabul ediyorsunuz. Bilinçaltınıza diyorsunuz ki benim bu kutuyu artık açma zamanım geldi diyorsun. Açma zamanı geldi dediğinde tek tek E F T çalışmalarıyla travmaların üzerine çalışmaya başladığın için diyelim ki bugün bir tane travmanın üzerine çalıştın. Akşamüstü bir şey hatırladın ve ilk travmanın üzerine çalıştın. Bu çalışmayı yaptığında bilinçaltı şunu anlıyor. Bugüne kadar ben bütün travmalarımı kutunun içine atıyordum. Yani buna alışmıştım. Sen ama şimdi farklı bir şey yapıyorsun. Artık bu travmaları kutunun içinde saklamak değil de artık bunları gün yüzüne çıkarıp bunlarla tek tek çalışma, çalışmak istiyorsun. Bunu söylüyorsun bana diyor ve bilinçaltı hemen buna uyum sağlıyor. Tek tek artık gün içerisinde senin aklına getirmeye başlıyor travmalarını. O yüzden de sen artık daha sık travmalarını hatırlamaya başlıyorsun. Tabii ki de bu travmalara ait olan duyguları da hissetmeye başladığın için kendini kötü hissediyorsun. Çok normaldir. Ama burada neden ben çalışmaya başladım? Neden bu E F T'leri öğrendim ki? Neden? Keşke hiç çalışmasım, çalışmasaydım değil de şu düşünceye sahip olman lazım. Artık neler değişecek ona odaklan. Bu travmaların üzerine tek tek çalıştığın zaman diyelim ki senin bu kutunun içerisinde on tane çok büyük travman var veya beş tane çok büyük travman var. Bu travmaların üzerine tek tek çalıştığında acaba hayatında ne gibi güzellikler olacak, neler değişecek diye onlara odaklanmaya başla. Ve her gün kendine zaman ayır. Bir saat zaman ayır. Bu saat, bir saat içerisinde de bu travmaların üzerine tek tek çalış. Şimdi şu soru canlanabilir belki zihninizde. Madem ki böyle bir kutumuz vardı. Neden o zaman biz çalışmaya başladık? Niye bu kutunun içinden çıkarttık ki travmalarımızı diyebilirsiniz. Evet. Şöyle bir şey var. Bilinçaltı bu travmaları Hepsini bir kutuya koymuş olsa dahi sizin üzerinizde etkisi her zaman vardır bu travmaların. Diyelim ki sen küçükken seni köpek ısırdı. Aynı benim arkadaşım gibi. Seni köpek ısırdı. Köpek ısırdığından dolayı sen o hadiseyi belki hiç hatırlayamıyorsun bile. Ne zaman ısırdı hiç bilmiyorsun. O hadiseyi bilinçaltı kutunun içine atmış. Evet. Ama şu an köpekten korkuyorsun. otuz yaşındasın ve köpekten korkuyorsun. Yani bunun etkisini yaşıyorsun. Bilinçaltı o hadiseyi, ilk yaşanan olayı belki sana hatırlatmıyor. Onu bilinçaltında kutunun içine attığı için. Ama onun etkisi, yani köpekten korkma etkisi senin hayatında var olan bir şey. Kutunun içine atmak demek etkisinden kurtulma anlamına gelmiyor. Çünkü bu kutunun içinde hem anıların var hem de duyguların var. O anılara ait olan duygusal yoğunluklar var. O duygusal yoğunluklar da senin hayatını etkilemeye devam eder. Bilinçaltında kaldığı sürece. Biz ne yapıyoruz? E F T yöntemleriyle Allah'ın izniyle. Ben şimdi nöro altmış altı diyorum. Ee, bir bilinçlenme olsun diye, marka bilinçlenmesi olsun diye. Bu benim kendi verdiğim isim nöro altmış altı. Farklı bir değişiklikler de yaptım E F T çalışmasında. Onu da inşallah ileriki zamanda size göstereceğim. Ee, öğreteceğim Allah'ın izniyle. E F T yöntemleriyle, yani nöro altmış altı yöntemiyle Allah'ın izniyle duygularınızın hepsinden kurtulabilirsiniz. Yapmanız gereken şu. Kendinize bir liste yapacaksınız. sıfır ile on arasında gün içerisinde aklınıza gelen travmaları bir kağıda not alacaksınız. O travmaların arkasına da sıfır ile on arasındaki duygu yoğunluğunu tespit edeceksiniz. Bunu her travma için yapın. Küçükken sana az kalsın bir araba mı çarpıyordu? sıfır ile on arasındaki onu hatırladığında endişe duygun ne kadar? sıfır ile on arasında belirlemen gerekiyor. Bu listeyi sekiz, dokuz, on. sekiz, dokuz, on şiddetinde olan duygular, travmaları bir yere not al. yedi, altı, beş. Orta yoğunluktaki travmaları, yaşadığın o duyguları, travmalarla birlikte yaşadığın duyguları, o hatıraları bir yere not al. Ondan sonra gerisini not alırsın. bir, iki, üç şiddetinde, dört şiddetinde olan hadiseleri de en sağa not alırsın. Şimdi senin yapman gereken ne? İlk başta tabii ki buraya not aldığın travmalar üzerinde çalışacaksın. Buradaki travmalar varken gidip de bunlarla veya en küçük duygusal yaşı, duygusallık yaşadığın travmalarla çalışma. Neden? En büyük travmaları, en büyük duygusal yoğunlukları sildiğin zaman bilinçaltından belki bunlara bile çalışmana gerek kalmayacak. Aynı duygular olacaktır ve buradan o yoğunluk gittikten sonra bunlar da şiddetini kaybedecek. Belki en sağdaki bir, iki, üç şiddetinde olan duyguların tamamen kaybolacaktır ve çalışmana bile gerek kalmayacaktır. O yüzden çalışmaya sekiz, dokuz, on şiddetindeki olan duygularla başla. Daha fazla detaya girmeyeceğim.
Fazla bilgi olmasın, yavaş yavaş yapalım diye Allah'ın izniyle. Travma kutusunu anlatmaya çalıştım. Hani E F T çalışmasını yaptım ama keşke başlamasaydım ben bu çalışmaya. Çalışmaya başladıktan sonra çok fazla e, şeyler hatırlamaya başladım diyorsanız Allah'ın izniyle nedenini size açıklamaya çalıştım. Bilinçaltı kutusunu artık açmayı kabullendiğiniz için siz kendi kendine kabulleniyorsunuz. Travmalar üzerine çalışacağım diyorsunuz. Nöro altmış altı yöntemiyle Allah'ın izniyle onları siliyorsunuz. Nöro altmış altı tekniğinde ben size Allah'ın izniyle ne değişiklikler var onları anlatacağım. İleriki zamanda E F T yönteminden farklı ne var? Neler kullanılıyor? Ee, E F T, neuroformat yönteminden farklı nedir? Neden nöro altmış altı e, ismini verme, e, vermek istedim? Onu anlatacağım inşallah. Ve farklılıklarını da size öğreteceğim. Daha hızlı duygu silebilmeniz için, daha değişik bir farkındalık oluşsun diye inşallah. O yöntemi ben kendim e, geliştirdim. Ekledim bir şeyler. Ondan sonra size onları inşallah açıklayacağım. Umarım bu video faydalı olmuştur. Eğer bu çeşit böyle bir şeyler, videolar istiyorsanız, hmm, tahtada anlatmamı istiyorsanız veya sizin aklınıza takılan sorular varsa Allah'ın izniyle bunları bana yorum olarak atın. Ben de onun için bir, onunla alakalı bir video çekmeye gayret ederim inşallah. Rabbim dünyada ve ahirette sıhhat ve afiyet versin. Son nefese kadar son nefes dahil imandan ayırmasın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günleriniz olsun inşallah.